Sosyal bilimlerin kurucularından sayılan İbn Haldun, coğrafya milletlerin kaderini belirler demişti. Yüzyıllar boyunca bu ilke etrafından ülkelerin ekonomileri, sosyolojileri, dış politikaları değerlendirildi. Bugün de geçerli olan bu ilkeyi günümüz koşullarında biraz daha geniş yorumlamak zorundayız. Coğrafya sadece konum değil ama aynı zamanda iklim değişikliği, küresel ısınma, göç, tabii afetler gibi unsurları da belirliyor. Bugün Stratalks'ta ayrıntılarıyla bunun Türk dış politikasına etkilerini ele alıyoruz. Merhaba, bugün Stratalks'ta dış politika belirlenirken coğrafyanın günümüzde, günümüz şartlarında nasıl yorumlanması gerektiği üzerinde duracağım. Biliyorsunuz Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyoruz ve 100. yıl kapsamında Türkiye Cumhuriyeti'nin bir asırlık kazanımlarının her yönüyle ele alındığı çeşitli toplantılar yapılıyor, çeşitli eserler kaleme alınıyor. Bu alanlardan biri de dış politika. Dış politika üretilirken ve yürütülürken çeşitli etkenlerin etkisi altında kalıyor. Bunları ikiye ayırmak mümkün. Bazılarına yapısal etkenler, bazılarına da dönemsel ya da konjonktürel etkenler diyoruz. Yapısal etkenler dediğimizde bunların arasında 3 unsur öne çıkıyor. Bir tanesi tarih, diğeri coğrafya, üçüncüsü de yönetim biçimi. İşte bunlardan biri olan coğrafyanın günümüzde nasıl okunması gerektiği, nasıl değerlendirilmesi gerektiğini tartışmaya açıyoruz. Türkiye'nin coğrafyası dediğimizde dış politikamızın ana belirleyicilerinden biri olduğunu herhalde hepimiz görüyoruz. Her şeyden evvel bulunduğu konum, iki kıtanın arasında yer alışı, Asya ile Avrupa'nın kesişme noktasında yer alışı, uluslararası su yollarının, ticaret yollarının, enerji nakil hatlarının hemen buluşma noktasında yer alışı, tarih boyunca Türkiye'nin dış politikasının üretilmesinde en önemli unsurlardan biri olmuş. Bu aynı zamanda Türkiye'nin Hristiyan alemiyle Müslüman alemi arasında, Soğuk Savaş döneminde Doğu bloğu ile Batı bloğu arasında, günümüzde küreselleşme döneminde gelişmiş Batı ile buna kuzey diyoruz artık, gelişmekte olan güney arasında yer alışı dış politikamızı yine etkileyen unsurlar arasında yer alıyor. Ama coğrafyayı sadece ülkenin konumu olarak değerlendirmemek lazım. Günümüzde artık Türk dış politikasını etkileyen coğrafi unsurların arasında başka üç husus daha öne çıkıyor. Bunlardan bir tanesi küresel ısınma ana başlığı altında değerlendirebileceğimiz iklim değişikliği. İklim değişikliği ister istemez bir ülkenin tarımsal üretimini, su potansiyelini doğrudan etkiliyor. Ekonomisine doğrudan olumsuz yönde etkilerde bulunuyor. Bu da tabii ki o ülkenin dış politikasını ve Türkiye'nin dış politikasını bugün ele aldığımız konu çerçevesinde doğrudan etkiliyor. Aynı şekilde iklim değişikliği kadar önemli bir diğer husus da tabii afetler. Geçen haftalarda en fazla üzerinde durduğumuz konulardan biri hala etkilerini derinden hissettiğimiz deprem konusuydu. Depremle beraber uluslararası yardımlaşmanın ne kadar öne çıktığını ve bunun dış politikamızı nasıl etkilediğini gördük. Hatta 1999 depremiyle bugün arasında bağlantı kurarak Türk-Yunan ilişkilerinde normalleşme ile deprem konusunu ilişkilendirenlerimiz oldu. Ama sadece depremlerden ibaret değil tabii afetler. Orman yangınlarını da bu çerçevede değerlendirmek lazım. Selleri de bu çerçevede değerlendirmek lazım ve bütün bunlar ülkenin dış politikasını artık doğrudan etkileyen unsurlardan biri haline geldi. Ve üçüncüsü de tabii ki kitlesel göç meselesi. Türkiye yakın coğrafyasındaki ülkelerde meydana gelen siyasi karışıklıklar, iç savaşlar, küresel ısınmanın ekonomiye etkileri, işsizlik vesaire gibi konular sebebiyle en fazla göç alan ülkelerden biri haline geldi. Ve bu göç konusu da yine ister istemez bizim dış politikamızın üretilmesini ve yürütülmesini doğrudan etkiliyor. Modern bir bakış açısıyla baktığımızda evet doğrudur. Klasik yaklaşımda ta İbn Haldun'dan bu yana coğrafya bir ülkenin, bir milletin kaderini belirler ilkesi bugün de geçerlidir. Ama tarih boyunca coğrafyanın ifade ettiği anlamın günümüz koşullarında artık çok farklı bir noktaya taşındığını dikkate almalı ve bundan sonra da bu şekilde dış politikamızı değerlendirmeliyiz. Türkiye'yi bulunduğu bölgeden kaldırıp da başka bir yere götüremeyeceğimiz gerçeği nasıl ortadaysa, bizim dışımızdaki sebeplerle ortaya çıkan göç gibi, iklim değişikliği gibi, küresel ısınma gibi, tabii afetler gibi konuları da değiştiremeyeceğimizi bilmeliyiz. Böyle olduğu için de dış politikamızın ana belirleyicilerinden, biri haline gelen ya da ana belirleyicileri içinde bundan sonra yer almaya başlayan bu hususların mutlaka ve mutlaka hem güvenliğimizle, savunmamızla hem de dış politikamızla bundan sonra iç içe olacağını herhalde akılda tutmamız gerekiyor. Altınbaş Üniversitesi'nde Türk dış politikasının 100. yılı sebebiyle yapılan bir konferansta altı çizilen konulardan biri de buydu. Türk dış politikasının modern yorumunda coğrafyayı da artık daha farklı yorumlamalıyız.